Evet, herkese merhaba. Şimdi bugün sizinle birlikte bir tane uçak modeli yapacağız. Bu 5 saniye ya da daha kısa sürecek çünkü bayağı küçük gördüğünüz gibi. Şimdi bu uçak modeli nereden kazandım? Biz birkaç gün önce bir tane böyle bir kutu oyun ödül yarışması yaptık. Yani yarışması yapmıştık önceki dönem. 8. sınıftayım bu arada. Önceki dönem böyle bir yarışma yapmıştık. Bundan dolayı bir logo ödülü aldım. Burada gördüğünüz gibi de bir tane şeyim var ve size göstereyim. Logo ödülü. İngilizce bu arada oyun yarışması. Güzel de ODTÜ'ler için öneriyorum. 8. sınıfa geldiklerinde ya da şimdi geldiklerinde yapabilirler. Şimdi buradaki uçak modelini hadi başlayalım. Birkaç saniye içinde bitireceğiz zaten. Neyse, biraz kırıldı alıştırmamız herhalde. Bu arada önceden de bir uçaklarla ilgili bir model yapmıştım. Herhalde ondan dolayı biraz daha kolay olacak bu. Çünkü zaten uçağa bindiğimizden dolayı neyin nerede olacağını gayet iyi biliyoruzdur diye düşünüyorum. Şimdi biraz oynuyor bu uçak modeli. Neyse, sorun olmaz. Evet, gördüğünüz gibi uçağımızı bitirmiş olduk. Yapmak güzeldi. Hoşça kalın.